Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maksimum geliştirilmiş Hill Climber'ımla deniz altında oynayacağız. Rus bu esref yazıyor nedense. Vallahi bir şey işte. Ne bileyim. Tamam. Üstü açık araba. Tabii oyunun ilk arabası. Yani ücretsiz alınıyor. Tamam. Oyundaki tüm arabaların ücretsiz alınmadığını oynamadan da bilebilirsiniz. Çünkü ben biliyorum. Ve oynuyorum. Tamam. Bu saçmalığı bir saniyede fark ederseniz beyninizin %1 gelir. <laughs> Neden biliyorsunuz mu? Neden bu saçmalık var diyorsunuz ya, bir saniyede diyemezsiniz yani. E işte. Yani saçmalık. Oyunda da saçmalık var ya. Tamam. Mesela nı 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 nı. O nı nı nı'yı görmek için evet. Tamam nı nı. Tamam nı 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 küfür değil. Bir şey, tek bir şey demek istiyorum, onu da gizliyorum anlamında. Küfür ediyor anlamında değil yani. Kafama vuracaktım %99,9 yüzde virgül kantrilyon kantrilyon 99. Yani ne? Dur. Ya ne yapacağım. Tamam, korna gibi olabilir. Oyunda kornayı videonun sonunda göster. Unutmazsam tabii unutmam. Tamam. Dink. Süper Çuvargır. Nı saçmalığı geldi. Evet, o balina. Şimdi aklınıza mavi balina geliyorsa hemen kapatın. Yok, ileri alın. Ne kapattın lan? Nasıl izliyorsunuz videoyu? <laughs> Nasıl izliyorsunuz ama gerçekten? Videoyu kapatarak izleyenler bir de bir beyni var. Tamam, kapatarak sesi çıkabilir. Bende de oluyor nasıl bir şey olduğunu çok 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 iyi biliyorum. Hatta biraz daha çok iyi biliyorum. Ne kadar çok acaba? Evet arkadaşlar, böyle dink. Uy.
Ay benzin var. Benzin olmasına da sevinmiyorum sanki. Tamam, öyle bir şey yok. Biliyorum. Dink. Süper çivargır. Over çivargır. Bitti çivargır yani. Bitti gibi bir şey. Over bitti demek. Tıhıyan. Epic Gaming Masterbon. Epic, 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 epic. Dur benzin var. Lan nasıl tırmanıyor verdimin? Merdiveni. Verdimeni diyorum he. O ne? E gözüme girdi. <laughs> Gözüm. Ben adamı maskeli gördüm. Sakalı var ya, onu da beyaz görürsek onu. Tamam, bir de uzaktan. Tamam, korona günlerinde maske takmıyorsunuz değil mi? Değil mi? Tamam, sorumu anlayamıyorsunuz <laughs> galiba. Neden derseniz İngilizsiniz. <laughs> Sanki korktum gibi. Dibing. Dibing. Hemen çok az kalmış. E kafamı yeme. Koş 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 koş. Benzin bitiyor. Dur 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 dur. Ay da dur. Dur, orada benzin var. Geleceğim sana. Geldim sana. Dur. Dur. Heh, oldu. Ya buradaymış. Benzinden herhalde. Uç. Tamam, konuşamayacağım çünkü şu hiç baloncuk çıkmıyor. İnsanlar suda en az nefesini 20 saniye tutabilir. Bu da 100 saniye tutuyor yani. Sonsuza kadar tutabiliyor diyorum ya. Yani sonsuza kadar. Benzin bitiyor. Benzin bitti. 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 Benzin bitti eşittir oyun bitti. Merhaba, o ne? Deniz altınıza beni de alın. Bak boğulacağım orada, deniz altına alın beni. Allah sizi ne yapsın? <laughs> Arkadaşlar komik oldu tabii. Tabii o da alır mı? Tamam, içi oysa alır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Evde kalmayı unutma. Tamam. Görüşürüz.